Ferit Hoca ile Fizik kanalından herkese merhabalar. Atışlar konumuzun dördüncü videosu. Bu videoda eğik atışlarla ilgili on tane sorumuzu inceleyeceğiz. İlk soruyla başlayalım. Hava direncinin önemsenmediği bir ortamda O noktasından yatayla elli üç derecelik açı yapacak doğrultuda V sıfır hızıyla eğik olarak atılan bir cisim şekildeki yörüngeyi izleyerek P noktasına düşüyor. Maksimum yükseklikten geçerken cismin hızının büyüklüğü otuz metre bölü saniye olduğuna göre maksimum yükseklik H max'ı bize soruyor. Şimdi maksimum yükseklikten geçerken bizim düşey hızımız sıfırdır. Sadece ve sadece yatay hızımız var. Ne kadarmış bu da? otuz metre bölü saniye. Şimdi eğik atıştan hatırlayalım. Bizim bir düşey hızımız var. V'ye, bir de yatay hızımız var. Burası da V X. E bizim V X'imiz V sıfır çarpı kosinüs elli üç. Bu da bizim hızımız zaten hareket süresi boyunca, yani atıldığı şu noktadan ta geldiği şu noktaya kadar sabit, hiç değişmeyecek. O zaman V X ne kadarmış burada? otuz metre bölü saniyeymiş. Şimdi dikkat, otuz eşittir V sıfır çarpı kosinüs elli üç ne kadar? Sinüs otuz yedi, o da sıfır virgül altıya eşittir. V sıfır buradan ne kadar gelir? V sıfır buradan elli metre bölü saniye gelir. Şimdi şu pratiği hatırla. üç, dört, beşin katları olacak zaten. E o zaman burası elli ise ki bu hipotenüstür. otuzu buradaysa o zaman V Y dediğimiz kısma ne kadar kalmıştır? V Y eşittir kırk metre bölü saniye. Şimdi şöyle bir gösterelim. Yukarı yönde düşey hızımız var. Bir de bizim yatay hızımız var. İkisini de yazalım. Burası kırk metre bölü saniye. Burası otuz metre bölü saniye. Bizde ne istiyordu? H max. Şimdi kırk metre bölü saniye düşeyle atıldı. Ta buraya geldiğinde sıfır. Kaç saniye sürer? Yani O noktasından T noktasına gelmesi kaç saniye sürer? E, T eşittir V Y bölü G'den yaparsın. V Y ne kadar? kırktır. ona böldün. E, dört saniye çıktı. Şimdi dört saniyede bu tepe noktasına geliyor. Aldığı yolu nereden yapacaksın? H eşittir bir bölü iki G T kare, yani düzenlersek beş T kareden beş çarpı dördün karesi dersem buradan da on altı çarpı beşten seksen metre gelecektir. Bir diğer işlem dört saniye olduğunu biliyorsun. beş, on beş, yirmi beş, otuz beş dersen oradan da yine seksen metreyi elde edersin. Sıradaki soru gelsin. Geldik ikinci soruya. elli üç derecelik yatay bir açımız var. elli ile altmışım. K noktasında altmış metre yüksekliğe sahip ve O noktasından K noktasına geldiği ana kadar yatayda aldığı yol nedir? Bana bunu soruyor özetle. Şimdi bunun bileşenlerini alalım. elli ile altmışsın ya, bunun bir düşey bileşeni var. Şöyle biraz Büyük çizdim. Bir de böyle. Şimdi bizim düşey bileşenimiz elli çarpı sinüs elli üçten burası kırk metre bölü saniye. elli çarpı kosinüs elli üçten burası da otuz metre bölü saniye. Şimdi bizim ilk bilmemiz gereken yatay hızımız, yatay hızımız hiç değişmeyecek. Hareket süresi boyunca daima sabit kalacak büyüklüğü. Şimdi O noktasından attın ta L'ye gelene kadar yataydaki hızının büyüklüğü hiçbir şekilde değişmiyor. Peki bizim cismimiz tepe noktasına kaç saniyede çıkar? Biz bunu nasıl hesaplıyorduk? Bir önceki sorudan hatırlayalım. V Y bölü G. Tepe noktasına gelene kadar. E, V Y büyüklüğümüz ne kadar? kırk. G'yi de on alıyorsun. dört saniyede ne oldu? Buraya çıktı. dört saniyede çıktı. Peki dört saniyede aldığı yollar ne kadar? Dikkat edin. beş, on beş, yirmi beş, otuz beş. Şimdi bu altmışa odaklan. Dikkat, altmışa odaklan. Bu yirmi beşten otuz beşlik kısma benzemiyor mu? Ta kendisi. yirmi beşten otuz beşi toplarsan ne olur? altmış metre. Demek ki T noktasından K'ye gelene kadar beşten on beş almış. Kaç saniye sürer bu da? iki saniye. E, O noktasından tepe noktasına gelmesi de kaç saniyeydi? dört saniye. Yani O'dan K noktasına gelme süresi altı saniyeymiş. O zaman benim işim bitti. X eşittir V X çarpı O K arası diyelim. T O K arası. E, V X'imiz zaten sabit. Hiç değişmeyecek. Ne kadar? otuz. E, O K arasını ben kaç saniye buldum? dört saniye buraya geliyordu. iki saniyede burası. Toplamda altı saniye. Yazdım altı saniyemi. Cevabım ne çıktı buradan? yüz seksen metre çıktı. Cevap C seçeneği olur. Sıradaki soru gelsin. Üçüncü sorudayız. O noktasından atılan cisim K noktasına gelip çarpmış. Bu sürede yatayda kırk beş metre yol almış. Bize K L'nin yüksekliğinin kaç metre olduğunu soruyor. Şimdi her şeyden önce ne yapıyoruz? Bizim hızımızın bileşenleri var. Bir düşey, bir de yatay bileşenlerimiz. Düşey bileşenimiz V sıfır çarpı kosinüs elli üçten burası yirmi metre bölü saniye. Burası da on beş metre bölü saniye gelecektir. Bu süre zarfında yatayda kırk beş metre yol almıştı. Denklemimizi hatırlayalım. X eşittir Vx çarpı T. kırk beş metre eşittir. X'imiz kırk beş. Vx'imiz on beştir. on beşi de yazalım. on beş çarpı T. Yani hareket süresi ne kadarmış? O noktasından atılıp K'ye gelene kadar toplamda üç saniye hareket etmiş. Şimdi üç saniye hareket etmiş. Düşey hıza odaklanıyorum. yirmi. Kaç saniyede tepe noktası burası olsun? Kaç saniyede tepe noktasına ulaşacak sorusunu sorduğunda sen diyeceksin ki e kolay, T eşittir V Y bölü G dersin. V Y'si ne kadar? yirmi. G'miz de on. iki saniyede tepe noktasındayım. iki saniyede tepe noktası. Peki iki saniyede ne kadar yol alacağım? E çok basit. beş, on beş. iki saniyede bu kadar yol aldım. Şimdi gel. iki saniye burası tuttu. O'dan T'ye. T'den K'ye de bir saniye tutacak. Sebep? Çünkü O'dan K'ye geliş süresi ne kadardı? üç saniyeydi. İşimiz şimdi kolay.
Tam buraya geldiğim andan itibaren yerden yüksekliğim ne kadar? yirmi metre. E bir saniye sonra ne kadar yol alıyorum? bir saniye sonra şurayı alıyorum. Yani beş metre yol alıyorum. Peki yerden yüksekliğim ne kadar olacak? Şurası neyse şurası da olur. Yani on beş metre benim sorumun doğru cevabı olur. Sıradaki soru gelsin. Geldik dördüncü sorumuzdayız. Hava direncinin önemsenmediği bir ortamda O noktasından yatayla elli üç derecelik açı yapacak doğrultuda V sıfır hızıyla eğik olarak atılan bir cisim şekildeki yörüngeyi izleyerek P noktasına düşüyor. Atış uzaklığı iki yüz kırk metre olduğuna göre V sıfır hızımız kaç metre bölü saniyedir diye sormuş. Şimdi bu soruyu beğeniyorum ben. Testte beğendiğim sorulardan bir tanesi. Şimdi bu soruda ne yapacağız? Bu soruda diyeceğiz ki maksimumunu vermiş. X maksimumun denklemini yazalım. X maksimum eşittir V sıfırın karesi bölü G çarpı sinüs iki alfa diyeceğiz. Şimdi diyeceksin ki hocam ben sinüs iki alfa nedir onu bilmiyorum. Orada da yardımcı olayım ben sana. Sinüs iki alfayı şöyle açıyoruz. Sinüs iki alfa eşittir trigonometrik bilgi. iki çarpı sinüs alfa çarpı kosinüs alfa diyoruz. Şimdi getirip yerine yazalım. X max dediğine kadar iki yüz kırk. iki yüz kırkı yazıyorum. iki yüz kırk eşittir. V sıfırın karesini yazıyorum. Bilmiyorum. Bölü G. G dediğimiz on. Şimdi şuraya sinüs iki alfanın yerine ne yazacağız? iki çarpı sin alfa çarpı kosinüs alfa. iki çarpı sinüs alfamız ne kadar? Alfa gördüğümüz yere elli üçü yapıştıracağız. Sinüs elli üç sıfır virgül sekiz yani dört bölü beş. Kosinüs elli üç sinüs otuz yedi o da üç bölü beşe eşit olacak. Onu da yazalım. üç bölü beş. Eğer sen matematiğin gerçekten iyiyse, içler dışları halledebiliyorsan, karekökün dışına çıkartabiliyorsan buradan V sıfırımız elli metre bölü saniye gelecektir. Bu iş bu kadar. Cevabımız B seçeneği olur. Sıradaki soru gelsin. Geldik beşinci sorumuzdayız. Hava direncinin önemsenmediği bir ortamda K noktasından yatayla otuz yedi derecelik açı yapacak doğrultuda elli metre bölü saniye hızla eğik olarak atılan bir cisim. Şekildeki yörüngeyi izleyerek L noktasına kırk beş derecelik açı yapacak doğrultuda kırk kök iki metre bölü saniye hızla çarpıyor. Buna göre H yüksekliği ve maksimum yataydaki aldığı X maksimum atış uzaklığı kaç metredir diye sormuş. Şimdi soruya nereden başlayacağım? Şuradan bir kalsın, şuradan bakalım. Şimdi bu kırk kök iki ile atılmış ya, bunun bileşenlerini aldığımda buradan kırk gelir. kırk metre bölü saniye. Yataydaki hızımız da kırk metre bölü saniye. Peki hatırlarsanız ne demiştim? Yataydaki hızımız değişmiyor. Şimdi burası kırk ise dikkat, e burası da kırktır. Peki sağlıyor mu hocam? Sen böyle yazıyorsun da sağlıyor mu? Evet sağlıyor. elli çarpı kosinüs otuz yedi. Kosinüs otuz yedi nedir? Sinüs elli üç yani sıfır virgül sekiz. Çarptığında sıfır virgül sekiz çarpı elli dediğinde kırkı yine sağlıyor. Peki o zaman düşey bileşeni ne kaldı bunun? Bunun düşey bileşeni de otuz metre bölü saniye olur. Dikkat et, üç, dört, beşi yakaladım. Burada da otuz yedi derecem var. Peki devam ediyorum.
Şimdi K noktasından attım. Şurası N noktası olsun, burası A noktası olsun. Şimdi K noktasından attığın cisim A noktasına geldiğinde yatay hızım değişiyor mu? Hayır. kırk metre bölü saniye. Şimdi burada yukarı doğru otuzdan atmışsın. Buradaki hızın da aşağı doğru otuz metre bölü saniye olur. Şimdi bura eyvallah. Peki dikkat. Şimdi A noktasından L noktasına gelen cismin düşey hızına odaklanıyorum. otuz metre bölü saniyeden kırk metre bölü saniyeye çıkmış. Yerçekim etkisinden onar onar artıyor. Peki kaç saniye sürüyor? Demek ki otuzdan kırka gelince bir saniye. Aldığı yol neydi? Ben diyorum ki bir saniye önceki, bir önceki videolardan hatırlayalım. Ben diyorum ki eğer senin hızın kırksa bir saniye önceki, şöyle şurada bir temsili gösterelim. Şurada senin kırk metre bölü saniyen var. L noktası için çiziyorum. kırk metre bölü saniye. Eğer deseler ki bu cisim yere çarpmadan bir saniye önce kaç metre yol almış? Diyordum ki beş eksiğini çıkar. Yani otuz beş metre. Hocam daima mı? Hayır. Eğer hızınız on ve katları şeklinde gidiyorsa. Peki H'yi buldum. Çünkü otuzdan kırka çıkarken bir saniye geçiyor. H ne kadarmış? Buradan otuz beş metre. otuz beşin olmadıklarını eleyelim. A gitti. B gitti. E seçeneği gitti. Şimdi gelelim. Gelelim. Yatayda aldığımız yola. Şimdi bizim cismimiz K noktasından A noktasına gelene kadar kaç saniye geçiyor? Şimdi bunun tepe noktasına çıkması otuzu ona böldüğümüzde üç. Çünkü biz nasıl hesaplıyorduk? T eşittir V Y bölü G diyorduk. Yani tepe noktası için. E, V Y'miz ne kadar? otuz. otuzu ona böldüğümde üç saniyede tepe noktasına çıkıyor. E, üç saniyede de tepe noktasından A noktasına geliyor. Şöyle burayı bir düzeltelim. üç saniye diyelim. Burası üç saniye. Burası da üç saniye. Yani yatayda K'den A'ya gelene kadar, şu hizayı da çizelim. K'den A'ya gelene kadar altı saniye geçmiş. K A arası. Hemen diyorum ki X K A arası eşittir. Yataydaki hızın ne? Yataydaki yolu yataydaki hız aldıracak. kırk. Kaç saniye geçmiş? altı saniye. Yazıyorum. Burası iki yüz kırk metre. Şimdi dikkat ettiyseniz şuralarda da iki yüz kırkları vermişler. Bir ön bilgi. Şuraları güzel çizelim. Elediğimiz seçenekleri. Şimdi iki yüz kırk metre şuradan şuraya kadar. Şu çizdiğim şu hizadan şu hizaya kadar. Yani K A arası. Peki otuzdan kırka geliyor ya, düşey hıza odaklan. otuzdan kırka geliyor da kaç saniye sürüyor bu? bir saniye. O zaman bir saniye de daha devam edecek şurası için. Peki yataydaki hızın ne kadar? kırk. E bir saniye burası kırk çarpı bir. E burası da iki yüz kırk idi. E kırkı da buradan ekle. Toplamda ne kadar oldu? iki yüz seksen metre oldu. Cevabımız D seçeneği olur. Sıradaki soru gelsin.
Geldik altıncı sorumuza. Hava direncinin önemsenmediği bir ortamda yirmi metre bölü saniye sabit hızla düşey yukarı yükselmekte olan balondan bir cisim altını çizmiş balona göre on beş metre bölü saniye hızla şekildeki gibi yatay doğrultuda atılıyor. Cisim atıldığı anda balonun yerden yüksekliği altmış metre, onu da göstermiş. Buna göre cisim atıldığı noktanın düşeyinden kaç metre uzağa düşer? Şimdi balona göre sen on beşten atmışsın. Balonun kendisi de düşey yukarı sabit bir hızla yirmi ile yükseliyor. Peki soruyu kim çözüyor? Sen. Neredesin? Yerde. O zaman bunun yere göre hızı nedir diye sana sorarlarsa cevap basit. on beş yirmi ne üçgeni var? on beş yirmi yirmi beş. Aslında bizim cismimiz şöyle bir eğik atış hareketi yapacak. on beş yirmi yirmi beş metre bölü saniye. Şimdi devam ettirelim. Şöyle bir hareket izlemeyecek mi? Şöyle devam edelim. Şuradan da çizelim zemini. Şöyle biraz daha düzgün olsun görselimiz. Maksat daha güzel gözüksün. Şöyle bir hareket yaptım. Bir önceki soruya neredeyse çok çok benziyor. Şimdi sen yirmi beşten attın. Düşey hızın artık bu taşın, attığın bu cismin düşey hızı yukarı yönde yirmi metre bölü saniye, yatay hızı on beş metre bölü saniye ve senin yatay hızın neydi? Dikkat! Hareket süresi boyunca hiç değişmeyecek büyüklüğü. on beş metre bölü saniye sabit. Peki yirmi metre bölü saniye kaç saniyede tepe noktasına çıkacak bu hız? iki saniyede tepe noktasına çıkacak. iki saniyede de şuraya da A noktası diyelim. iki saniyede A noktasına gelecek. Tepe noktasından A noktasına gelecek. Peki yerden yüksekliğim ne kadar? altmış metre. Peki A noktasından şuraya da L noktası diyelim. A noktasından L noktasına kaç saniyede gelecek? Şimdi buradaki düşey hızın ne kadar? yirmi metre bölü saniyeydi. Doğru mu? Doğru. Peki. Şuraya bak gelelim. beş, on beş, devam edelim. Bu altmışı yakalamam için iki parçaya böleceğim ben bunu. on beşten sonra ne geliyordu? yirmi beş, otuz beş. Şimdi buraya da metre yazalım. Bu yirmi beş otuz beş yani toplamda kaç saniye sürecek? A'dan L noktasına gelmesi iki saniye daha sürecek. Burası da iki saniye. O zaman senin hızın yirmi, düşey hızın yirmi. iki saniye sonra senin düşey hızın ne kadar? Senin düşey hızın kırk metre bölü saniye. Yataydaki hızın zaten sabit, hiç değişmiyor. Burası da on beş metre bölü saniye. Şimdi sorunun köküne tekrar geliyorum. Buna göre cisim atıldığı noktanın, şu nokta, şu hizaya dikkat et, O noktasından düşeyinden kaç metre uzağa düşer? Şimdi yataydaki hızın ne kadar? on beş. X eşittir V çarpı T diyeceğiz. on beş. Kaç saniye hareket etmiş? iki saniye burada. iki saniye burada. Etti dört. E iki saniye de burada var. Toplamda altı saniye. on beş çarpı altı kere beş. otuz üç var. altı kere bir artı bir de dokuz. Ne yaptı? doksan metre senin sorunun doğru cevabı oldu. Sıradaki gelsin o zaman.
Yedinci sorumuzda hava direncinin önemsenmediği bir ortamda O noktasından yatayla alfa açısı yapacak doğrultuda V sıfır hızıyla eğik olarak atılan bir cisim şekildeki yörüngeyi izleyerek P noktasına düşüyor. H maksimum eşittir seksen metre ve X maksimum eşittir üç yüz yirmi metre olduğuna göre V sıfır atış hızı kaç metre bölü saniyedir denilmiş. Şimdi bir cismin yatayda eğik atılan bir cisim için söylüyoruz. Yatayda maksimumu eğer aldıysa yol olarak o zaman bizim açımız kırk beş derece olmalı. Peki kırk beş derece olmalı dedin ya. Önceki sorulardan hatırlayalım. Biz ne dedik? X maksimum verildiyse bu da V sıfırın karesi bölü G çarpı sinüs iki alfa denklemini kullanıp çözmüştük. Peki burada yerine yazalım. üç yüz yirmi eşittir V sıfırın karesi. V sıfırı bilmiyoruz. Bunu istiyor. Çarpı on. Şimdi hocam sen sinüs iki alfayı açmıştın. iki çarpı sinüs alfa çarpı kosinüs alfa demiştin. Burada da yapacak mıyız? Hiç gerek yok. Gel burada alfa gördüğün yere ne yazacaksın? kırk beş. E iki çarpı kırk beş ne yapar? Sinüs doksan. Trigonometrik bilgi. Sinüs doksan değeri ne kadar? bir. İçler dışlar çarpımı yapalım burada. Ne yapar? üç, iki, sıfır. Bir sıfır da buradan gelecek. üç bin iki yüz eşittir. V sıfırın karesi, her iki tarafın karekökünü eğer almayı başarırsan bu sana kırk kök iki olarak gelecektir. Metre bölü saniye diyelim buna. Cevabımız E seçeneği olur. Haydi bir sonraki soru. Geldik sekizinci soruya. O noktasından V bir, V iki şeklinde iki cisim atılmış. Yataydaki aldıkları yolların oranı soruluyor bize. Şimdi V birin düşey bileşenine ve V ikinin düşey bileşenine odaklanacağım. V birin düşey bileşeni iki birim. Buraya iki V diyorum. V birin ise, pardon V ikinin ise şöyle bir birim kadar büyüklüğünde. Buraya da V diyorum. V birin yatay bileşeni bir birim, V ikinin yatay bileşeni iki birim. Onları da şöyle bir gösterelim. Tekrardan şöyle V'ye iki V şeklinde. V birin V kadar, V ikinin iki V kadar yatay hızı. Şimdi şöyle bir gösterelim temsili. V birin düşeyi ne kadar? iki V kadar. Şurası da V bir için baktığımızda V kadar. Şimdi bu cisim şöyle bir hareket yapacak. Doğru mu? Doğru. Şimdi gelelim iki nolu cisim için. Düşey hızımız ne kadar? Düşey hızımız V kadar. Yatay hızımız iki V kadar. Bu da böyle bir hareket yapacak. Şimdi gelelim aldıkları yola. Bunun aldığı yola x bir, bunun aldığı yola x iki diyoruz. Peki iki V hız tepe noktasına iki T süre gelecek. iki T süre de buraya inecek. Yani toplam iki T burada, iki T de burada. Toplam uçuş süresi dört T.
O zaman x bir eşittir. X bir eşittir. Yatay hızım ne kadar? V. V çarpı dört T diyorum. Şimdi gelelim bu tahlili iki nolu cisim için yapmaya. Düşey hızımız V. T sürede tepe noktasına gelip kendisini sıfırlayacak. E, T sürede de yere çarpacak. O zaman toplam uçuş süresi ne kadar? iki T kadar. Yatay hızı ne kadar? iki V. Yataydaki yolu yataydaki hızlar alır. iki V çarpı iki T. Bitti. Bu kadar. Şimdi bunların oranı yapacağız. Yukarıda dört V T var. Aşağıda da dört V T var. Bunu oranlarsak cevabımız bir çıkar. Sıradaki soru gelsin. Geldik dokuzuncu soruya. Testin sevdiğim sorularından bir tanesi. Dikkatli çözmezsek cevabı çok basit bir şekilde yanlış bulacağımızdan eminim. Yatay düzlemde on beş metre bölü saniye hızla gitmekte olan bir arabanın içerisinden bir cisim altını çizmiş arabaya göre şekildeki gibi düşey yukarı doğru kırk metre bölü saniye hızla atılıyor. dört saniye sonra cismin atılma noktasına olan uzaklığını soruyor. İşte asıl tehlike burada. Cismin atılma noktasına olan uzaklığını soruyor. Şimdi şöyle bir temsili çizeyim. Orada fazla alan bulamayacağım büyük ihtimal. Şöyle temsili çizeyim. Aracımızı da şöyle bir çizelim şurada. Şimdi bizim aracımız hızı ne kadar? Ve aracımızın hızı V A eşittir on beş metre bölü saniye. Peki. Cismimiz düşey yukarı yönde, araca göre düşey yukarı yönde ne kadarla atılmış? kırk metre bölü saniye atılmış. Şimdi şöyle bir hareket yapacak bizim cismimiz. Yerdeki gözlemciye göre şöyle bir hareket yapacak. Peki dört saniye sonra demiş. Bizim cismimiz dört saniye sonra tepe noktasında olur. dört saniye sonra buradayım. İşte dört saniye sonra nerededir? Atılma noktasına olan, atıldığı nokta burası. Sana sorduğu mesafede işte şuradan şuraya kadar olan mesafe. Peki ben bunu nasıl bulacağım? Çok basit. Diyeceksin ki bu aracımız dört saniye içerisinde yatayda ne kadar yol alacak? Şimdi o zaman üçgenimizi tamamlayalım şöyle. Şöyle bir üçgenimizi çizelim. Yatayda aldığımız yol şu noktadan şu noktaya kadar olacak. Yani yataydaki yolu yataydaki hız alır. dört saniye. X eşittir on beş çarpı dört saniye demiş. Burası altmış metre çıktı. Yani şurası altmış metre. Peki düşey yüksekliğim ne kadar? Bizim cismimiz ne yapmıştı? dört saniyede kendisini sıfırlamamıştı. O zaman buraya H dersem H eşittir beş T kare yapacağım. H eşittir beş T kare. T ne kadar? dört. beş çarpı dördün karesi ne yapar? on altı. on altı kere beş seksen metre yapar. E bunu da buldum. Gerisi zaten hemen kendisini fısıldattı değil mi? altı sekiz ne üçgeni var? altı sekiz on. Yani altmış seksen burası da ne olur? yüz metre olur. Cevap E seçeneği olur. Haydi sıradaki gelsin. Geldik eğik atışın son sorusuna. Hava direncinin önemsenmediği bir ortamda O noktasından yatayla otuz yedi derecelik açı yapacak biçimde V sıfır hızıyla O K doğrultusunda atılan bir cisim şekildeki yörüngeyi izleyerek L noktasına düşüyor. Yani bizim kör topal nişancı K'ye hedef aldı ama vuramadı. Geldi eğik atış yaptı, L'ye düştü. Olay bu.
K L yüz seksen metre olduğuna göre V sıfır hızı kaç metre bölü saniyedir? Şimdi sen K'ye nişan aldın ya. E aldım hocam, tamam güzel, vuramadın. Şimdi vuramadın ya, K'ye aldığın nişan L'ye kadar geldi. Bu süre zarfında sen aslında bir uçuş yaptın. Eğik atış yaptın ya, bir uçuş yaptın. E peki uçuş süresini nasıl hesaplayacaksın? Aslında şuradan serbest düşmeye bıraktığın bir taş misali. Tam sen şuradan nişan aldın, ben de buradan bir taşı serbest bıraktım. O zaman H eşittir bir bölü iki G T kareden burayı bulabilirim. Şöyle gelelim. H eşittir bir bölü iki G T kare. E G'nin yerine on yazacağız. beş T kare. Yani yüz seksen eşittir beş T kareden. E T ne çıkar buradan? T eşittir altı saniye. Sen bunu buldun. Şimdi demek ki bu cisim, sen buraya nişan aldın, eğik atış yaptın, vuramadın. Şöyle. üç saniye buradan geçti. üç saniye de buradan geçti. Olayı tam böyle ortadan ikiye ayırdın. Süreyi iki eşit parça ayırdın. üç saniye, üç saniye. Peki sana, sana şu soruyu soruyorum. Senin düşey hızın ne olmalı ki üç saniyede tepe noktasına gelsin, kendisini sıfırlasın? Cevap çok basit. Benim hızım otuz metre bölü saniye olsun. E şimdi otuz yediyi gördün ya, otuzu da gördün. E hemen aklına şu gelsin ya, bir yerde otuz yedi, elli üç varsa büyük ihtimal ben üç, dört, beşin katlarıyla uğraşacağım. E üç, dört, beşin katlarından bir tanesi var. üçün on katı var. otuz. O zaman diğeri ne olacak? Burası kırk metre bölü saniye olacak. E üç, dört ve sıfıra kaç kalır? beş. on katını al. elli metre bölü saniye. Cevabım bu kadar basit. Videolar işinize yarıyorsa o zaman beğenmeyi, kanala abone olmayı, yapabiliyorsanız reklamını yapıp arkadaşlarınıza da bahsetmeyi, onları da kanala ilave etmeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle esen kalın, sağlıcakla kalın.